Karaköprü Belediyesi'ne özellikle teşekkürlerimi sunarım. Haftada 3 sefer gelip temizliğini yapıyor. Son 5 aydır emin olun ki hiç çöp görmedim. Yani bizim çöp kovanlarımız ağzına kadar dolunduğunu görmedim. Allah Karaköprü Belediyesi'nden razı olsun.
Temizlik işleri bize devamlı araba gönderiyor, çöplerimizi boşaltıyor. Haftada 2-3 sefer geliyorlar. Memnunuz yani, eskiye göre çok iyi.
Haftanın belirli günlerde hemen kalk gelip temizliyorlar. Götürüyorlar. Memnunuz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.